Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muharrem, yanında Mutlu Çocuk. Bugün sizlerle ve sizlerle ve benlerle beraber, yani şey yaptım hiç anlamadım. Bugün sizlerle ve benlerle Aa, söyleyemedim. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Murder Mystery oynuyoruz. Bir tane videom vardı. Bu eski karakterimde, şu anda bu yeni karakterimdeyim. Ee, arkadaşlar Brawl Stars'a yeni bir tane güncelleme geliyor. Yani kutular yoktu. Kutular şimdi geliyor. Yarın onunla ilgili belki canlı yayın yapabilirim geleceği zaman. O yüzden şey yaparım. Bunu eskiden kareydi. Niye şimdi böyle olmuş? Neyse, sorgulamayacağım ben direkten. Şimdi oyunun başlaması yarım saat. Oyunun başlaması yarım saat tabii ki de. Oyunun başlaması. Neyse, şurada iki halay çeken be. İki halay çeken bari. Bunlar ne diyor? Birisi şeyce konuşuyor, birisi İngilizce konuşuyor. Bunlar bildiğin. Hmm, bak yeni bıçak takımı gelmiş. Alsam mı acaba, almasam? Hmm. Bir mi? E değil mi lan? He. Kaç Robux acaba lan? Bu kaç Robux? dört bin falan mı? Ya çünkü bende iki yüz üç yüz falan var. dört yüz ya da. Ben kaçtı? Şuradan bakayım telefondan. dört yüz elliymiş kalan. Bu kaç? Is loading map diyor. Because sheriff no in the my problem. Tipe bak. Tam sigma şey giymiş ama kadın çok değişik. Masum geldik arkadaşlar. Bu ne oluyor lan? Şu oyun sesini kısayım, çok fazla ses geliyor. İşte bundan ses ediyordum. Tamam, sesimiz iyi şu anda. Arkadaşlar uzun zamandır video atamadığım için özür dilerim ama şu an e, köydeydik, o yüzden pek video gelemedi. Hiç gelmedi sonuçta. Ç- yemeğimi çaldı. Yemeğimi çalıyorsun. Git buradan. Neyse bari burada daha da fazla var. Ha ha. Dönüdü. Oho, ben burada fullledim yumurtaları. Ama buraya gelen hiç yok mu lan? Aa, ben buraları topluyorum. Bir kişi öldüler bu arada. Duydum gözümün kulağımı, kulağını duydum. Arkadaşlar sizin için bol emek veriyorum. Lütfen abone abone olun ve like atmayı unutmayın. Gecenin bilmem kaçı galiba. Bilmiyorum gecenin kaç olduğunu. Saate de bakacak halde değilim. Bakayım saat kaç?
Neyse. Yumurta sepeti doldu. Şimdi altın sepeti. Aa! Burada, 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 burada. Burada, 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 burada. Şunları izleyen bir. Şimdi buradan geliyorlar. Of, fena vurdu. Sen benim yumurta emeklerimi çaldın. Ha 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 ha. Şerif'te havuç varmış. Havuç, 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 havuç. Bu ne diyor abi? F. Types'in doksan dört. Bana ne ya? Şunun üstüne çıkıp şey yapayım mı? Lan bozulmuyor lan. Ahaha. Ne oldu lan? Yine bozarım ki. Ha. Yine bozdum. Bu gıcığına bozacağım. İstediğin kadar şey yap. İlla ki ben seni bozacağım. Bakın arkadaşlar <laughs> bozuyorum. Aha. Oyun başlamaysa yine bozacaktım ama neyse. Katilim. Çok iyi. Aha. Şimdi bunlar şimdi bunlar altını yaptı. yüzde yedi şanstan katil oldum. İlk baştan baştakileri öldüreceğim yani. Böyle tek başına. Hele şunu öldürürüm ben. Şimdi tek başına olanlardan böyle kaçınmaya çalışayım. Şu mutfağa saklanayım mesela. Şu anda çok şey yapmıyorum. Tek başına insan bulursam iyi olurdu. Aha bak şuradaki insanı öldüreceğim. Şuraya girdi. Girdi ama benden çıkamazsın. Direkt kaç, direkt kaç, direkt kaç, direkt kaç, direkt, direkt, direkt. Direkt kaç ve buradan girdim. Buradakileri de toplayalım da ne olur ne olmaz. Merhaba. Kaç, kaç, kaç. Gel, gel, gel. Gel hadi. Hadi, hadi, hadi. Hadi, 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 hadi. Gel hadi. Ha, ha, ha. Şimdi benim bu şeriften kaçmam gerekiyor. Bu nereden gelir? Buradan mı, buradan mı? Buradan mı, oradan mı? Şuradakini kes hemen. Şimdi buradan bu büyük ihtimal pusuda mı? Hmm. Sen oradasın bir kere. Lan ölmüyorsun sen. Lan ben burada kaldım. Gel bakayım gel. Aha, aha. Ah be, vuruldum. Eğer üstüme oturma imleci yaparsanız. Ben bir şerif olayım, bu katil olsun, yemin ediyorum. Bir de dönüyor dönüyor. Şimdi ben seni... Vaya bana çok gıcık oldum şuna. Şu Siyusu nerede Siyusu? Siyusu, Siyusu, Siyusu. Bir de havayı... Şunu var ya şu kişiyi.
Şöyle hot up. Lan o nerede? You so dumb. Okay. Görecekler de neyse. Ben on... Burada bir şey vardı eminim. Aynen. Burada bir buharlanma gördüm. Kaç lan kaç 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 kaç. Lan bu buraya gelmiş. Lan burada o katilmiş. Seviye doksan mı oldum lan ben yoksa? Seedsu. seksen dokuzu ama seksen dokuz olarak gözüküyor. doksan aldım. You shalt. Hiç yakışmıyor. Vallahi de hiç yakışmıyor. Neyse. Biz videoya devam edelim. Şu kadın çarpılmış gibi yürüyor nedense. Neyse arkadaşlar. <clears throat> Lütfen abone olup ve like atmayı unutmayın. Şunlarla da Murder Mystery yapıyoruz. Eski videomu çok özledim ha. Eski karakterimi. Ben eski karakterimi yapacağım. Böyle videoya gireceğim arkadaşlar. Loylop. doksan üç benden yüksekmiş lan. Sorun yok, sorun. Ya bir kere de şerif verdi, onları vurayım. O kesinlikle katildir. Beni takip ediyorsa bir hal vardır yani. Ama bu adam çok profili bayağı... Aa, geliyor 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 geliyor. O katil miydi? Of. Beni kim öldürdü?
Bu öldüremez. Onları öldüremez. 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 Öldürebilir. Öldüremez. Bu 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 siyahlıymış, siyahlıymış, siyahlıymış. Bu tabancayı kullanmayı biliyor mu? Bu tabancayı kullanmayı biliyor mu? Yaz başında beklersen yani şeyler kazanır. Innocentler kazanır ona göre. Ya bu ya böyle bıçağın başında bekleyenler yani kafası gidik, kafası geride böyle. Beklersiniz hem şey alıyor. Böyle beklersiniz hem şey oluyor. Oğlum bıçağı atsana. Aferin çekil. Yukarıda. Böyle beklersen innocentler kazanabilir bu arada. No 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 no. Evet kaptı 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 kaptı. Ve of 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 of. Ya böyle beklerse gerçi kaç kişi var? E E E E. Oy fena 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 fena. Neyse aman. Sıradaki map'imize geçelim. Burada güzel bir şey olduğunu hissediyorum. Ben burada duracağım. Tatam. Bir de bu yanıma geldi. Kafama top atmaya çalışıyor. Yes. Drill dump. Evet, kızlar salaktır yazdım. Öyle şey yaparlarsa olacakları budur arkadaşlar. Arkadaşlar burada çok konuşamıyorum. Ağzımda yara olduğu için pek konuşamıyorum. Ha burada arkadaşlar. <laughs> Böyle bir giriş yok yalnız. Habr diye. Ee, bu yine katil mi olmuş? Neyse ben toplamaya devam edeceğim. Önümde bıçak var lan.
Bilerek yaptım. <laughs> Onlar bana yaptıydı katil olduğum zaman. Ben de onları masumken bile yapacağım. Aa işte böyle adaletlilik. Adaletsizlik olur. Yalnız bak şimdi F ile kapayacağım burayı. Sonra go. Şerif'i nerede öğren? Yumurta sepetim dolu. Aha buradan geçtim. <coughs> Benim şeyim nerede be? Şerif merif yok mu? Yok. Hadi bam bam diyorsunuz yani. Oy. Ay geliyor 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 geliyor. Bas. Oha ama uzaktan at. Bıçak bile atmadı. Fark ettiniz mi? Bıçağı bile atmadı. Bu nerede? Bak ya sen var ya sen çakal seni. Oğlum sadece iki kişi kalmış lan. Bulamıyor. R K Q E Q. Şu an E Q'ye o kadar fazla basıyorum ki ekran aniden değişip geri geliyor. Fark ettiniz mi? Sanki farklı bir yerdeymişim. Orada gizli bir yer mi varmış? Şu an öyle bir Q ve E'ye basıyorum ki. Aynen böyle. Oh be. Bunlar ismini ya, onlar benden küçük olabilir. Ko soya ko yaz. Bunların İngilizcesi hiç iyi değil. Lane. Lane'e de düzgün yazamıyor. Kok. Kardeşim üstümden in.
Onları izliyordum. Masum mu? Ya on dörtle de masum olmazsın yalnız. yüzde on dörtle de masum olmazsın. Şimdi ben buraya bir yere çöksem. Aha, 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 aha. Ben fırsatı buldum, şey yapmam yalnız. Bir saniye, ben şuradan bir çıkmayı denesem. Ama bu adamlar oraya nasıl çıkıyor lan? Ben niye çıkamıyorum? Çıktım ben de. Şimdi iner misin? Aferin. Şuradan basabiliyor muyum? Lan abicim. Ooo, basamıyorum. Bunlardan birisi yemin ederim ki katil. Çek. Çek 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 çek. Şu karotluyu öldürün. Ben alayım silahı. Şimdi ben onlara ne yapacağımı gösteririm direkt. Chat hala açık. Chat'i kapayım bari. Bunlar ne yapıyor ya? Arkadaşlar bu arada videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Sizin için emek yapıyorum ve e, yarın Brawl Stars'la ilgili canlı yayın videosu gelir ya da normal video gelebilir. Ha bu arada size dediğim gibi yarın saat on sekiz civarlarında Brawl Stars'a kutular geri dönüyormuş diyorlar. Yani Brawl Stars tıkladığınız zaman öyle diyor. Burada kutuyla ilgili imleç var. Ya inşallah da dönüyordur. Çünkü ben kutularla ilgili karakter çıkarmayı çok seviyordum. Yani bazen şu anda oynuyorum ama Ender'den şeylerden pek de çıkmıyor. Yani misal şu efsane var, verdiler beş tane. Ee, onlardan iki tane karakter çıktı. Diğerleri full kostüm çıktı. Şimdi eğer on sekiz galiba bayağı bir mega kutu açtıracaklarmış ücretsiz ya da ya kutular aç, açtıracaklarmış. O yüzden e, yarın ben sizle iletişime geçerim, geçebilirsin. Geçemezsem de artık siz yapın. Bu videodan bilgilendireyim dedim size. O yüzden kendinize kapa tamam kapa kapa tamam tı tı tamam mam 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 diye bir yazı. Öl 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 öl. Buraya böyle girebilir misin lan? Girersin. Öl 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 öl. Aslında ben buraya girmeyi denesem olur mu lan? Kim vurdu? Neyse bari hayatta kalabildim altı yüz elliye kadar. Ni ni. altı yüz elliye kadar hayatta kaldığıma şükrediyorum. Onun için şey yaptım. Geçelim bakalım.
Son bir maç daha yapıp arkadaşlar kapayacağım ondan sonra. Şunların üstünde zıplayayım da iyice halt olsun. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, iki, bir, iki, bir, iki, bir, bir. <laughs> Aha! Zıplayıp duruyorum. Ya masum demezsin artık. Yemin ediyorum yıktım ya. Ben şuraya bir yere saklanacağım artık. Dance, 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 with my hands, dance, dance. Oğlum çıkar mıyım lan ben buradan? Oha! Adım patladı. Neyse arkadaşlar, bu turluk bu kadar. Görüşürüz. Ve bye bye. Görüşürüz. Arkadaşlar videoyu like atıp abone olup bildirim açarsanız çok sevinirim. Yorumlara da <clears throat> güzel şeyler yazın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Ve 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 bye.